Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Masalcı İpek Öztürk. Bugün size Atatürk'ün en sevdiğim masalı olan Yürüyen Köşk masalını anlatıyorum. Dilerseniz hemen masala geçelim. Bir zamanlar Atatürk Yalova şehrini ziyarete gitmiş. Orada güzel mi güzel bir çınar ağacı görmüş. O çınar ağacının büyüsüne kapılmış ve yanındaki araziyi satın almış. Araziyi satın aldıktan sonra köşk yaptırmış araziye. Gel zaman git zaman artık bu çınar ağacı çok büyümüş. Büyüdükçe artık köşkün duvarlarına değmeye başlamış. Ve kış ayları Yalova'da çok rüzgarlı geçtiği için bu köşk yıkılabilirmiş. Ve bu haberi insanlar tabii ki de hemen gelip Atatürk'e bildirmişler. Atatürk çok üzülmüş. Çınar ağacının dallarının kesilmesini istemiyormuş. Ama tabii ki de kimsenin düşünemeyeceği bir fikir gelmiş Atatürk'ün aklına. Oradaki herkese demiş ki, ben bir ağacı kesemem. Ben bir ağacı kesersem toprağımdaki bir parça eksilir. O yüzden ağacı kesmeyeceğim. Köşkümü yana kaydıracağım demiş. Herkes şaşkınlıkla Atatürk'e bakmış. Atam biz bunu nasıl yapacağız demişler içlerinden. Atatürk bir gün sonra İstanbul'dan ekip getirttirmiş. Ekip de köşkün altını güzelce kazmışlar. Bu kazı tam 21 gün sürmüştür. 21 gün sonra köşkün kazdıkları yere artık tramvay rayları dizmişler. Ve artık sıra gelmiş kaydırma işlemine. Atatürk demiş ki, çınar ağacıyla köşkümün arası 4 metre olsun demiş. Ekip ilk önce ölçmüş 4 metreyi. Ondan sonra kaydırmışlar. Ve bundan sonra artık çınar ağacı kesilmekten kurtulmuştur. Atatürk'ün köşkünün adı da Yürüyen Köşk. Evet arkadaşlar, masalım bu kadardı. Arkadaşlar, sizler de Atatürk gibi lütfen doğamıza sahip çıkın. Diğer masallarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.